Metropol Araştırma'nın son anketi. Tablo deprem öncesi günlere döndü. Metropol Araştırma'nın kurucusu Özer Sencar 39 gün kalan 14 Mayıs seçimleri için son seçim anketi sonuçlarını yayınlayarak, tablo Kahramanmaraş depremlerinin öncesine döndü dedi. Türkiye 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı ve 28 dönem milletvekili genel seçimleri için sandığa gitmeye hazırlanıyor. Seçime 41 gün kala anket şirketleri yaptıkları kamuoyu çalışmalarını paylaşmaya başladı. Sosyal medyadan açıklama yapan Metropol Araştırma'nın kurucusu Özer Sencar 11-14 Mart tarihlerinde yaptıkları anket sonuçlarını paylaştı. Metropol'ün 11-14 Mart tarihleri arasında alan çalışmasını gerçekleştirdiği Mart ayı araştırmasına göre Cumhur İttifakı'nın oyu %42.1, Millet İttifakı'nın oyu %37.6'dır. Sencar, Türkiye'de seçmenlerin siyasal tavrı çok hızlı değişebiliyor. Bugünkü bulgularla 14 Mayıs için tahminde bulunmak gerçekçi olmayacaktır. Nisan başı itibarıyla siyasal tablo deprem öncesi günlere dönüşmüş görünüyor, ifadesini kullandı. Sencar, partilerin veya Cumhurbaşkanı adaylarının oy oranlarına ilişkin detaylı bilgi vermedi. Aralık 2022'de yapılan ve Ocak ayında yayımlanan Metropol anketine göre kararsızlar dağıtıldıktan sonra partilerin oy oranları şöyle olmuştu. AK Parti %36,9, CHP %24,7, İyi Parti %12,5, HDP %11,2, MHP %7,3, Zafer Partisi %2, Yeniden Refah Partisi %1,3, Diğer %4,2, Kararsızlar, protesto oyu kullananlar ve anketi yanıtlamayanlar oransal olarak dağıtıldıktan sonra TBMM'deki bloklar ise şöyle şekilleniyor. Cumhur İttifakı %44,2, Millet İttifakı %37,2, Emek ve Özgürlük İttifakı %12,0.